Esra maalesef şu an kanun düzenlemeye baktığımızda bu fonun ne kadar sürede bilançoda tutulacağı, kapatılması durumunda nasıl bir vergisel etkisi olacağına yönelik bir belirleme yapılmamış. Dolayısıyla biz bu kanunun lastığına baktığımızda aslında sanki kapatılabileceğini söyleyebiliriz. Ancak tavsiyemiz bu fonların herhangi bir görüş almadan, e, bilançoda bırakılması yönünde. E, çünkü genel olarak e, ayrılan fonlara ilişkin kanun düzenlemelerde işte şu kadar süre fonda bırakılır, işte çekildiği durumda şu şu e, riskler, e, vergi riskleri oluşur ya da işte çekilmesi durumunda vergi riski oluşturmaz gibi düzenlemeler yer alırken e, maalesef bu düzenlemeye baktığımızda böyle bir açıklama yapılmadığını görüyoruz. E, şu an için çekmeden e, belki bir görüş alınabilir yani benim tavsiyem bu yönde olur.